Normalde çekirdek alıp bunların birbirlerini yemelerini keyifle izlemek gerekirdi. Ancak gelin görün ki bu durum bana çok ters geliyor. Çünkü ben haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan olmak istemiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, C H P eski genel sekreteri Gürsel Tekin'e yapılan şeylerin adı bende haksızlıktır. Ancak Gürsel Tekin kendisine yapılan şeyleri sorgulamamalı. Peki ne yapmalı? Doğruca camiye gidip iki rekat şükür namazı kılıp şükretmesi lazım. Ya Rabbi, beni Ali Mahir Başarır, Veli Ağababa'nın bulunmuş olduğu partiden kurtardığın için sana binlerce kez şükrediyorum diye de dua etmesi gerekiyor. Gürsel Bey, hiç üzülmeyin. Allah bir ayetinde ne diyor? Geçip gidenlere üzülüyor musunuz? Yemin ederim ki o geçip gidenler sizin için hayırlı olsaydı kalırlardı. Yine başka bir ayetinde de Allah sizin görmediklerinizi görüp sizin için hayırlı olanlar için zemin hazırlıyor. Unutmayın ki her hayırda bir şer, her şerde de bir hayır var. İşte bu ayetler doğrultusunda sevinmeniz gerekiyor. Çok şükür. Şundan net bir şekilde eminim ki Gürsel Tekin şu anda tarih olduğunu farkında değil. C H P'ye çöreklenen Veli Ağababa, Ali Mahir Başarır, Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu gibi insanlar yüzünden Gürsel Tekin ve Berhan Şimşek gibi insanlar C H P'den ihraç ediliyor. Yahu Gürsel Tekin bu partiye hizmet ederken Ali Mahir Başarır diye birisi yoktu ki. Berhan Şimşek bu parti için hakaret ve küfürler işitirken Özgür Özel kısa pantolonla dolaşıyordu. Ali Mahir Başarır da çıkmış Gürsel Tekin'e o alçak adamı partimize almadık diye ağzını bozuyor. Hey malan beni. Bu Ali Mahir Başarır denilen zat bir zamanlar rahmetli kardeşim Süleyman Özışık'a da çemkiriyordu. Ne diye? Kemal Kılıçdaroğlu olan benim liderimi eleştiremezsiniz diye. Sonuç ne oldu? Kemal Kılıçdaroğlu'nu arkadan hançerleyenlerin kervanına katıldı. Özgür Özel kurultayda seçimi kazandı diye de havalara zıpladı. O tarihten beridir kendisine zıp zıp Ali diyorlar. Garibim Gürsel Tekin de dönüp bunlara cevap yetiştirmeye çalışıyor. Gürsel Tekin'i o göreve getiren kim? Devlet. Yani ne demek? Devlet Gürsel Tekin'e itibar etmiş. Göreve getirmiş. Kimin yerine göreve getirmiş? İtibar etmediği, arsızlık, yolsuzluk, hırsızlık yaptıkları iddiasıyla hapishanelere attığı adamların yerine getirmiş. E Allah kabul etmesin. Devletin itibar etmediği insanlar bugün gelmiş devletin itibar etmiş olduğu bir insana alçak namussuz diyor. Söylenebilecek tek bir şey var. La bir miktirin gidin ya. Şaka mısınız siz?